Domates de susuzluktan barışmış şey koymuşlar ama dibine gene de susuz. Şöyle bakalım, şunlar da şey tohumu. Şalga tohumu gayrı. Turp tohumu belli değil. Arkadaşlar. Çekeyim. Buralar bak ekilmedi hiçbir yeri. Şöyle. Sıcak berbat. Gölgeye geldik ha. Çaylarımız kaynamış. Çaylar demlenmiş, bakalım bakayım. Arkadaşlar. Ha, oturmuş çay demlenmiş, ne güzel. Şimdi su da kaynamış. Herkese afiyet olsun.